Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte E T S ikide Truckers M P'deyim. Biliyorsunuz videosunu çekmiştim sizlere. Alp Dağları'nda bir etkinlik olacak arkadaşlar. Çok az kaldı artık. Başladı, başlayacak. Bu etkinlik on üç Eylül tarihine kadar devam edecek arkadaşlar. Bu etkinlik simülasyon bir sunucusunda olacak sadece. Onu söyleyeyim öncelikle. Şu anda Duisburg Calais yolunda sürüyorsanız ve ulan nerede bu oyuncular, nerede bu tırcılar diyorsanız, çok az kişi görüyorsanız, daha yoğun bir trafik göremiyorsanız arkadaşlar, bunun sebebi şu anda Truckers M P'nin düzenlemiş olduğu etkinlik. Etkinliğin rotası burası arkadaşlar. Bakın rota burası. Bu etkinliğe nasıl gideceksiniz hemen göstereyim sizlere. Öncelikle Innsbruck'a gidiyorsunuz. Yapamayan arkadaşlar için çekiyorum bu videoyu. Innsbruck'a gidiyorsunuz arkadaşlar. Garaja, servise ışınlanıyorsunuz. Innsbruck'a nasıl gideceksiniz? E S C'ye bastın abi. Navigasyon, hızlı yolculuk dedin. Buradan Avusturya'ya geliyorsun. Innsbruck'a onayla deyip gidiyorsun. Gidemiyor musun? Sıkıntı mı var? Hızlı yolculuk yapamıyor musun? Çok basit yapmanız gereken. Hizmetler bölümüne geliyorsunuz. Garaj satın alımı diyorsunuz. Sonra bakın burada Innsbruck var. Burada Innsbruck'a tıklayarak garajınızı satın alacaksınız. Sonra G'ye basacaksınız. G'de Innsbruck'u buluyorsunuz. Burada git diyerek gideceksiniz. Innsbruck'tan sonra haritayı açın. Tamam mı? Garajdan haritayı açın. Sonra şurayı işaretle bak. Şurayı bul. Şu yolu bul. Sağ taraf bu. Zaten şuraya geldin mi trafiği göreceksin. Bu yola gideceğiz. Olay bu. Hadi bakalım yavaştan bir yola çıkalım. Şöyle direksiyon takipli kamerayı da açtım. Güzel oldu. Arkadaşlar direksiyon takipli kamera yaptım. Vallahi ayarlardan efsane oldu bak. Görüyor musun? Çeviriyorum böyle dönüyor. Biraz güneş vuruyor. Arkadaşlar hadi bakalım. Şöyle gidiyoruz. Bilmeyen arkadaşlar oluyor. Canlı yayında soranlar var. Bu etkinliği nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye soranlar var arkadaşlar. Hani bizim haberimiz yok, niye etkinliği diyenler var. O yüzden bu videoyu sizlere çekmek istedim. Eyvallah Şahin kardeşim. Şimdi şaşırıyor insanlar tabi videoda olduğumu bilmiyorlar. Alışkınlar yayında beni görmeye. Hadi abi geçtik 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 geçtik. Tamam, buradan sola döndük. Bakın benzinliği gördünüz değil mi? Bu benzinlikten dümdüz devam ediyorsunuz abi. Zaten kalabalığı takip et, onlar sizi götürür. Millet Duisburg Calais'te oynuyor. E tamam, bir yoğunluk azalması var. Ben arkadaşlar Duisburg Calais'ten bir saatte geçen adamım. Bir buçuk saatte geçebilen adamım. Tamam mı? on beş dakikada geçtim bugün. on beş dakikada. on beş dakikada Duisburg'dan Calais'e gittim abi. O kadar boştu yollar. Herkes burada. Zaten yukarı bir çıkalım. Trafiğin ne kadar kilitlendiğini göreceksiniz. İsterseniz Klagenfurt'tan da gelebiliyorsunuz. Bakın tam tersi bir rota var aşağıda. Klagenfurt var. Oradan da gelebilirsiniz ama oradan bir tık uzakta kalıyor. Buradan gelmeniz daha mantıklı geldi bana.
Orası bir tık daha uzak kalıyor arkadaşlar. Bakın şurası. Klagenfurt dediğim yer şurası. Biz Innsbruck'tan geliyoruz. Daha yakın. Klagenfurt da burası. Bilginiz olsun şura. Şöyle bir gazlayalım abi biz. Çekil çekil çekil. Yol çok basit zaten. Ana yola çık. Ön tarafı takip et. Ak git abi, ak git. Videoya beğeni atalım. Etkinlikten haberiniz var mıydı yok muydu yorumları da yazmayı unutmayın. Çünkü birçok arkadaşımız sağ olsunlar yazmışlar bir önceki videomuzda, E T S iki videomuza. Etkinliği senin sayende öğrendik. Hani senden haberimiz oldu. Haberimiz yoktu. Vallahi Duisburg Kale'yi satıyorduk. Sağ olasın diyenler var. Bu etkinliğin herhangi bir şeyi yok. Bir ödül karşılığı yok. Normalde bazen TruckersMP böyle başarım, rozet falan veriyor. Bunda öyle bir şey yok. Bu etkinliği biraz böyle trafiği dağıtmak amacıyla, biraz da böyle oyuncuları eğlendirmek amacıyla yapmışlar. Etkinlikte ne olacak onu anlatayım. Şu anlık arkadaşlar sürüyoruz. Ayın otuzunda zaten çok az kaldı. Başladı, başlayacak. otuz Ağustos'ta etkinlik tamamen başlıyor. Ne olacak? Yollar kapanacak arkadaşlar. Bazı ilerideki yollar kapanacak. Ve tek yönden gideceğiz. Karşıdaki tek yönden gelecek. Biz o yoldan gideceğiz. İşte yolu adminler kapatacak iki tarafı. Dubalar olacak, ışıklar olacak falan filan, yönlendirecekler bizi. Hani sen geç sen dur şeklinde yönlendirmeler olacak. Bilgisayarı kötü olan dikkat edin, ban yemeyin arkadaşlar. Vallahi ban yemeyin. Çok ban yiyen oluyor. F P S çok düşüyor. Şu an yetmiş F P S ile gidiyorum. Oraya gittiğimde on on beşe düşebiliyor. Neyse, adminler o yol şu anda bozuk. Alp dağlarında bir arkadaşlar şey olmuş. Soğuk hava dalgası olmuş. Bu da yolları etkilemiş şu anda. Yollar bozuk. Topraklı, asfaltlı bozuk yollar var. Ekip de şu an araçları topluyor. Yolları yapmak için araçları topluyor. Asfalt araçları falan, kepçeler, dozerler gelecek. Ayın otuzunda etkinlik başlayacak tamamen ve on üç Eylül'e kadar devam edecek arkadaşlar. iki haftalık bir etkinlik olacak. Şu anda da başladı zaten. Biz şu anda o yolda sürmeye çalışıyoruz. Bayağı bir trafik var. Dediğim gibi ondan sonra da artık adminler o yolu etkinlik yöneticileri, etkinlik işte, e, ekipmanları olan elemanlar gelecek, kapatacak falan filan, çalışanlar diyeyim. Öyle bir durum var. Onun haricinde bir şey daha diyecektim, bak unuttum. Vallahi unuttum. Etkinlikle ilgili bir şey diyeceğim. He, sadece simülasyon birde ve TruckersMP'de bakın, normal E T S ikide yok. Sadece simülasyon birde, simülasyon ikide falan yok bu etkinlik. Sadece simülasyon bir. Onu da buradan söylemiş olayım. Şurada sollama yapsak nasıl olur? Bence çıtırında güzel bir sollama akar. Hadi abi. Abicim sollamaya çıkıyorsun, gaza basmıyorsun ya.
Yol burada ayrılıyor diye sollamayı bitirdim arkadaşlar. Ortada dubalar var, bakın görüyorsunuz bu şekilde. Yönlendirme şeyleri var. Hani sollamayı bitirdim de bu da ne biçim sollama yaptıysa işte. Bas kardeşim sen frene bas. Aynen sen frende. Ay ananı gelen var ya. Sollama yaparken dikkat edin, çok fazla admin var buralarda arkadaşlar. Bayağı bir kalabalık. Yani gittiğim yerde zaten bir taba bastığımda yüz elli iki yüz kişiyi göreceksiniz. Etkinlik vakti artık tabda üç yüz mü gözükür beş yüz mü gözükür bilmiyorum. Ya bayağı bir e, bilgisayardan dumanlar çıkabilir. Bu bildiğiniz şeye benzemiyor. Calais Duisburg etkinlikleri gibi değil. Yoğun olarak en yoğun etkinlik olacak. Sebebi de şu: yollar virajlı olduğu için etrafınızdaki kişi sayısı fazla olacak. Anlatabildim mi söylemek istediğim? Şimdi burada bir uzun yol var değil mi? Belli bir metreden sonra, atıyorum yedi yüz metreden sonra artık oyuncular yüklenmiyor değil mi? Ama oradaki yol böyle virajlı olduğu için o uzaklık artamıyor arkadaşlar. Sen nereye gidiyorsun dayı? Neyse, böyle bir durum var. Bilgisayarı iyi olmayan artık gece vakti girsin. Böyle gece ikide falan girsin arkadaşlar. O zaman sakin olur diye düşünüyorum. Şunu da sollarsam iyi olacak. Dayı sollayacağım ben seni de. Karşıdan sürekli bir gelen var ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu benzinlikte geçebilir miyiz acaba? Halledeceğiz abi, sıkıntı yok. Vallahi odaklandım arkadaşlar. Duisburg Kale'yi sürmekten gerçekten yorulmuşuz. Biz canlı yayınlarımızda bak insanları toplaya toplaya gidiyorum. Ben direkt buradan başlamıyorum. Calais'ten başlıyorum. Sollaya sollaya, gazlaya gazlaya geliyoruz abi. bin beş yüz kilometrelik yol atıyoruz mesela. Güzel oluyor. Hadi dayıcım ya. Ay anasını avradını virajını ya. Tünelde de geçmek istemiyorum şimdi. Çok fren yapıyor. Ben geçeyim, bir daha da geçemeyiz bunu. Şöyle korna da basalım. Geçtiğimin farkına varsın.
Ya ben de hızlı sürüyorum ama en azından riskli hareketler yak- yapmıyorum çok fazla. Dikkat ediyorum. Şimdi bakın sağ tarafta navigasyonda görüyorsunuz gişeler var. Oradan itibaren zaten başlıyor olay. Göreceksiniz. Yukarı kadar trafik gidiyor. <clears throat> Önceki videomun linkini de açıklama kısmına bırakırım. Bakmak isteyenler oradan bakabilirler. Dayıcım sen ne yapıyorsun yolda? Şu anda sakinlemiş bak, yo- yoğundu. Daha yoğundu. Şu an yine sakinlemiş burası. Şuradan şöyle ben... Aman ha, çok iyi geçtim bu arada. Şunu geçebileceğim mi? Ah lan, şunu geçmeye çalıştım ama. Dayı geçer miyim ben seni? Yok, geçemedik. Kazaya sebebiyet vermeyelim. Bakın asfaltı görüyorsunuz. Şimdi dikkatli bakın. Burada yol şu şekilde gelecek. Bakın bozuk yola girdik, evet. Duyuyorsunuz bakın. Asfalt bozuk. Yani şu an bu ne demek oluyor biliyor musunuz? TruckersMP ekibi çalışmalara başlayacak. Ayın otuzundan itibaren asfalt makineleri gelecek. İşte şu karşı şeridi mesela kısmen kapatacak. Burayı asfalt dökecek şöyle. Burayı böyle kapatacak. Admin burada işte sen geç sen geç diyecek. Burası böyle dolacak taşacak buralar böyle. Arkaya kadar trafikler falan. Buraya kadar trafikler böyle. Buraya kadar böyle falan filan. Yani öyle bir durum var. Etkinlik de bayağı yukarı kadar gidiyor da sen niye gitmiyorsun dayıcım? Dayım sen niye gitmiyorsun? Sollayacağız abi, bu adamı sollayacağız. Ha, iyi bari gitti lan. Oh be valla keşke başka bir şey isteseydim ha, hakkım boşa gitti. Şimdi ben çok yukarıya kadar çıkamam diye tahmin ediyorum. Virajları sizlere göstereyim. Arkadaşlar şu an biraz sakin saate denk geldim galiba, bakın. Buralar falan full normalde. Yani şu an tabi biraz yüklenmiyordu. Mesafe de uzak kaldı. Ama yine bir yoğunluk var. Şöyle göstereyim. Bunlar çıkamıyor abi. Şöyle duralım da oyuncular bir yüklensin. Ben şimdi ön tarafa geçtim sizler için. Hani göstereyim diye trafiğin gidişatını. Bakın böyle yukarı çıkan aşağı inen. Ama şu an gerçekten şanslısınız. Sakin saate denk geldim. Yukarıya kadar rahat rahat biraz çıkacağım herhalde. Yani yukarıda zaten kilit olmuş trafik belli. Şu mavi tarafı görüyorsunuz. Evet, asıl mevzuya doğru gidiyoruz. Adminler falan burada zaten. Duisburg Calais arasında artık çok nadir admin görürsünüz. Tepede duruyorlar, bir de sağda solda virajların arkasında duran adminler var. Ve burada bayağı bir kick ban atılıyor. Yollara çok fazla bakıyorlar. Adam drift yaparak döndü, gördünüz mü?
Ya adminler boş bırakmıyor arkadaşlar yolu. Ne oldu lan buna? Ben bir şey yapmadım ha. <laughs> Kendi kendine bayılmış burada arkadaşlar. Oğlum chatte de muhabbet dönüyor. Siz chat'i de görmüyorsunuz. Admin falan muhabbet ediyor arkadaşlar. Hadi bakalım devam ediyoruz. Adminlere de buradan selam olsun arkadaşlar. Bizi izleyen, destek olan herkese selamlar. Burada insanlar park ediyor. İşte adminler genelde bakın burada duruyor, yetkililer burada duruyor veya şurada bir ev var. Ya işte burada duruyorlar veya işte neredeydi o ev? Ya işte burada falan duruyorlar. Gibi gibi yani. Şurada tepede bir ev var. Orada duranlar oluyor. Teşekkür. Admin yazıyor bana. Nerede oğlum bu admin? Ha buldum buldum tamam. Buldum bak, admin de burada trafik polisi arkadaşlar, yolu bu şekilde işte kesecek yani, öyle söyleyeyim. İleride yolu kesecek arkadaşlar. Etkinlik başlayacak, adminler falan görevlerini artık orada başlayacaklar. Şöyle bir göstereyim admini de. Bakın burada trafik polisi aracı bu şekilde duruyor. Oğlum çok da böyle garip bir yerde durmuş. Şöyle bir foto alayım diyeceğim de. Buraya kadar çıkacağız ama nasıl çıkacağız bilmiyorum. Nasıl çıkacağız oraya kadar vallahi hiçbir bilgim yok. Ama çıkacağız işte bir şekilde. İnsanlar burada, yoğunluk var, park eden var. Baksana abi, ayrı ayrı olaylar var. İşte böyle döne döne aşağı ineceksiniz. Gidiyor daha burası gidiyor bak, böyle aşağılara kadar gidiyor abi. Ya öyle keyifli vallahi, ben sevdim. İnşallah bu etkinlikler böyle iki ayda bir falan olur yani. Böyle bol bol etkinlik yaparlar, güzel olur. Ama bu etkinlikte şunu beklerdim açıkçası. Yani normalde tamam biz hani bu yolları şu anda dolaşıyoruz. Etkinlik e, yani başladı ama otuzunda tamamen başlayacak. Yani adminler falan gelecek, yolu kapatacaklar, edecekler. Biz ayın otuzuna kadar kepçedir, dozerdir, asfalt makinesidir, hafriyatla kumdur, çakıldır, ne bileyim. Hani bir şeyler taşıyıp şuraya bir tane firma koysalar. Mesela burayı büyütüp, şurayı büyütüp, bu dağı kaldırıp mesela burasını örnek veriyorum. Veya buraya bir iki firma koyup şurada bir yere örnek veriyorum. Yani şu, mesela şuraya bir firma girişi, şuraya bir firma girişi gibi. Buraya bir firma yapsalar. Biz dorselerimizi gidip oraya bıraksak, örnek veriyorum on tane bırakana bir tane rozet. Mavi renkte içinde on yazsın. yirmi tane bırakana kırmızı renkte içinde yirmi yazsın, örnek veriyorum. yüz tane bırakana altın renginde böyle parlayan rozet mesela. Hani kim daha çok götürürse o kadar rozeti güzelleşsin gibi. Umarım anlatabilmişimdir söylemek istediğimi. Ya böyle bir en azından bir başarım gibi bir şey verseydi etkinliğe katılanlara dair bence çok güzel olurmuş. Öncekinde yaptılar ama bunda yapmadılar. Etkinlik bu. Ben daha fazla yukarıya çıkarak sizlerin vaktini almayayım. Şöyle de kamerayı koyarak videomuzu bitirelim. Etkinlik bu. Detayları açıklama kısmına bırakırım. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz bir şey varsa da yorum kısmına yazmayı unutmayın. D L C gerektirmiyor. Simülasyon birde etkinlik. Detaylar da videoda arkadaşlar, bilginiz olsun. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.